Gözlerim gözlerinde. Hep böyle çocuksu mu bakar senin gözlerin? Hep böyle içinde uzak bir ışık mı yanar? Bakışlarında beni dinlendiren bir şeyler var. Kıyısındaymış gibi en sakin denizlerin. Bir yelkenliyim şimdi senin limanında. Fırtınalardan geldim, sende dinleniyorum. Bu huzur, bu sessizlik hiç bitmesin istiyorum. En eşsiz dakikalar sürsün senin yanında. Hiç yumma gözlerini, ışığın eksilmesin. Gündüzüm, aydınlığım, ipek böceğim benim. Yorgun kalbin seninle elem nedir bilmesin. Ayırma gözlerimden o çocuksu gözlerini. O sakin, o yalansız, o kuytu gözlerini. Üç nokta.